Cumhurbaşkanı Erdoğan Fransız ürünlerine boykot çağrısında bulundu. Ne düşünüyorsunuz?
Ne düşünüyorum? Kesinlikle katılıyorum. Zaten yapması gereken bir şey. Fransızları da zaten hiç sevmem. Bizim ürünlerimizi boykot ediyorlarsa bizim de onlarınkini etmemiz lazım haliyle.
Türkiye'nin grip aşısı aldığı tek ülke Fransa iken bu şekilde bir harekette bulunmak ne kadar doğru?
Konuyla alakalı bir bilgim yok. Şimdi yanlış bir şey söylemek istemem. Yani bilmediğim konu hakkında da konuşmak istemem.
Peki bu boykot çağrısına halk ne kadar rağbet gösterir?
Halk bence gösterir ya. Ben gösteririm. Herkes de o kadar duyarlıdır yani. Kimse enayi değil. Sevilmeyen bir insandan gidip de alışveriş yapmaz. Ben öyle tahmin ediyorum.
Avrupa ülkeleri aynı bizim yaptığımız gibi boykotta bulunursa sizce nasıl bir hale geliriz?
Nasıl bir hale geliriz? Ya kısasa kısas şu anda zaten. Denge ağırlıklı politika. Politikada bizim görmediğimiz şeyler de var. Şimdi senin benim bildiğim şeyle devlet büyüklerinin bildikleri çok farklıdır. Hükumet yanlısı değilim ama şu anda izledikleri politika en azından kısas politikası iyi bir politika yani.
Renault, Peugeot ve bazı petrol firmaları gibi firmalar da Fransız ürünleri.
Evet.
Bunları kullanmamamız ne kadar mümkün?
Şimdi zaten petrol kullanmak ve Renault, Peugeot kullanmak şu anda hayali. Zaten otomobil fiyatlarını hepimiz görüyoruz. %300 enflasyon vesaire her şey maksimum seviyede. Zaten isteseniz de bunları artık kullanamıyorsunuz ki benzinin litresi 7 lira yani. Ne kadar kullanabilirsiniz? Herkes toplu taşıma kullanmak zorunda artık. Ya hali olan, hali vakti yerinde olan.
Zaten alamadığımız şeyleri yine alamıyoruz.
Aynen öyle. Yani aslında istemeden boykot uyguluyoruz çünkü zaten alamıyoruz ki yani.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Fransız mallarına boykot çağrısında bulundu. Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi başka Cumhurbaşkanımızın düşüncesi o. Dediğim gibi ihaleye aldığı araçlara bir bakmalarını tavsiye ederim. Ben bir normal vatandaş olarak şöyle söyleyeyim. Bundan 20 sene önce Tayyip Erdoğan, yani Cumhurbaşkanımızın başa geldiğinde benim haftalık gelirim, ayakkabıcıyım. Benim haftalık gelirim size belki şaka gelecek 450 dolardı. Şu an dolar ne kadar? Neyse, ben şu an iş bulamıyorum. Devlete şey başvurusunda bulundum, pandemi. İYİ Parti'ye şeyim diye gelmiyor. Yine yanlış anlaşılmasın. Bilmiyorum, zengine mi geliyor? Benim o kadar çok varlıklı arkadaşlarım, akrabalarım var ki pandemiden hepsi yararlandı. Benim şu an evimden ayrıyım. Ondan sonra ciğerlerim dolayısıyla çalışamıyorum. Ve her şey var. Neymiş? İYİ Parti'ye şeyim diye bana yardım yapılmıyor. Kendim de başvurdum. Yeşil kartı şey yapmaya. En iyi istedim bari ilaçları alayım. Hani boykot dediniz de. Boykot sadece garibana.
Maddi durumu yerinde olmayan insanlar ülkenin avantajlarından yararlanamıyor mu?
Yararlanan var mı? Size bir şey söyleyeyim. Bekar odasında kalıyorum. Verdiğim kira 400 lira. Bir ayı verdim mi, öbür ayı geçirdim mi? Benden mutlusu yok. 1000 liralık yardıma başvurdum. İş istiyorum. Yani iş kurdan gönderiyorlar. 300 liralık, 250 liralık iş başvurusu yaptığım yerler sağlık şirketlerine gönderiyor. Bu sağlık şirketleri de benim ciğerlerimin sakat olduğundan ötürü zaten işbaşı yapamıyorum. Öbür taraftan baktığınızda da zaten ben işe muhtacım. Sen beni niye özel sağlığa yönlendiriyorsun? Devlet diyor ki işimiz muhabbet, ben şey yapmıyorum. Tayyip Erdoğan'a, yani Cumhurbaşkanımıza hep oy verdim. Son iki seçime kadar. Son iki seçimde o tercihtir. Dediğiniz gibi parası olana boykot yok. Kısacası AKP'liysen hiçbir şeye boykot yok. Bugün lafım yine meclisten dışarı, yanlış anlaşılması, kendi görüşüm. Bu İsrail malları bilmem neler bir aralarda oldu. Sonuç ne oldu? Ülkemizde en rahat yaşayan kesim, yine yanlış anlaşılmasın, ırkçı değilim, Yahudiler, Suriyeliler. Ya kardeşim, aylık bağlanıyor. Diğerlerinin zaten bir eli yağda bir beli balda. Boykotu ben uygulasam ne olur, uygulamasam ne olur? Benim alacağım 3 liralık çitos, 2 liralık, 5 liralık gazoz. Ne olur yani, o mu kurtaracak devlet?
Peki sizce halk Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın boykot çağrısına rağbet gösterir mi?
Vallahi param olsa bilemeyeceğim. Param olursa ben göstermem. Niye? Rahat yaşamak herkesin hakkı derim. Kendisi de öyle demiyor mu? Ben 400 liralık kirayı düşünüyorum. Bekar odası, kaldığım yer 12 metrekare. Köpek bağlasan durmaz deniyor. Mağdur olan vatandaş var mı diye soruyor. Ben gidiyorum yardım kuruluşuna, yeşil kart alayım diye. Sen diyorlar bilmem kaç engelli kart tamamlayamadın. İş ver diyorum. Ciğerlerinden çalışamazsın diyor. Ben boykot uygulasam ne olur? Uygulamasam ne olur? Ben düşmüşüm ekmeğim derdim.
İki türlü bakmak gerekiyor. Şöyle ki, birincisi bunu Cumhurbaşkanı istedi. Sonuçta seçilmiş bir insan. Hani %51, %40, ben onun şeyini yapmak istemiyorum. Sonuçta bu ülkenin Cumhurbaşkanı istediyse bence uymak gerekir. Ama diğer türlü bakarsak da Renault, ondan sonra kullandığımız araçlar Elf yağı, sonra evlerimizde kullanılan Legrand, Schneider gibi markalar, daha sonra bildiğim kadarıyla Fransa'dan bugün Peugeot Fransız diyebiliyorum. Yani çok büyük markalar Fransız. O zaman bunları da komple atmamız gerekecek.
Bazı petrol firmaları.
Evet, tabii yani hani o zaman bunları da komple atmamız gerekecek. Bu açıdan da bakarsak hadi bırakın o zaman arabanızı. Hadi bırakın o zaman kullandığınız ev eşyalarını, şeyleri, diğer hani ürünleri. O zaman bu açıdan da olmuyor. Yani ne hani gitsin ne gelsin diyorlar yani insanlar. Yani
Peki bu ülkenin seçilmiş cumhurbaşkanı halkın istediğini yapıyor.
ya onu şimdi şey bakmak lazım. Yani tarafsız bakmak lazım. Ben şu an hani kendimce özgür düşünce söylemiyorum. Ben hiç partiyi desteklemiyorum. Yani tarafsız bakarsak nasıl diyeyim ben size? Bence bazı kısmın istediğini yapıyor ki o kısım mutlu. Bazı kısmın istediğini yapmıyor ki o kısım mutsuz.
Her şey ithal olduğu için yani ne yapabiliriz ki? Mecbur alacağız. Bütün marketlerden almak zorundayız. Mağazalardan almak zorundayız. Her şey ithal olduğu için mecburuz almaya.
Kendimiz üretmiyoruz diyorsun.
Kendimiz üretmediğimiz için böyle. Bütün mallar aynı şekilde.
Peki Erdoğan'ın bu boykot çağrısına halk rağbet gösterir mi sizce?
Gösteremez. Bana sorarsan gösteremez. Nasıl gösterecek? Ne bilmiyor ki halk Fransız malı mı, Alman malı mı, İsrail malı mı olduğunu. Raftan alıyor.
Uygun hangisiyse onu oluyor diyorsun.
Hangisi biliyor? O yüzden kimseye bence gösteremez.
Avrupa ülkeleri, Fransa başta olmak üzere diğer ülkeler bize karşı boykot uygularsa sizce bizim ekonomik halimiz ne duruma düşer?
Kötü olur. Bence kötü olur. Yani kendimiz üretirsek hiçbir şey olmaz. Kendi kendimize yeten bir ülke olursak hiçbir şey olmaz. Hani Renault da Fransız ürünü. Renault arabalara binmesinler o zaman. Yani nasıl olacak?
Zaten onlar binebiliyor diyorsun.
Yani Renault da Fransız. Peugeot Fransız, Citroen Fransız. Nasıl olacak? Etkiler.
Cumhurbaşkanı Erdoğan Fransız mallarına boykot çağrısında bulundu. Ne düşünüyorsunuz?
Bence doğrusunu yapıyor Cumhurbaşkanı.
Neden?
Çünkü bizim Peygamber Efendimiz'e yapılan hakaret son derece olumsuz.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Aynı düşüncedeyim.
Peki Fransa bize aynı şekilde bir yaptırımda bulunursa, boykot çağrısında bulunursa biz ne yapacağız?
Vallahi onu gerçekten bilemiyorum.
Peki yapılan bu hareket İslamfobiye politik bir şekilde cevap vermek ne kadar doğru?
Bizim örf ve adetimiz bu olduğu için, geleneklerimiz bu olduğu için bize karşı ters bu.
Halk bu boykot çağrısına ne kadar rağbet gösterecek?
O kişisine göre değişebilir.
Siz mesela?
Ben markaları da bilmiyorum ama bilsem almam.
Bu çağrıyı haklı buluyorum şahsen. Çünkü İslami değerler bizim için her zaman ön planda olan şeylerdir. Sonuçta dinimiz, gelenimiz, görenimiz, bizim her şeyimiz yani biz buna yapılan herhangi bir sözlü ya da eylem açısından bir saldırıyı tabii ki kınıyoruz, karşı buluyoruz. Adamların şu an mesela örnek veriyorum Peugeot marka araçlarına binmek zorunda değiliz. Biz de bu şekilde tepkimizi koyabiliriz. Mesela Danone kendi markaları. Biz bunları kullanmayabiliriz. Biz de bu şekilde tepkimizi koyabiliriz. Yapmamız gereken şeylerdir. Sonuçta biz de 82 milyon nüfusuz. Yani bizim de buna karşı olarak bir eylemde bulunabiliriz. Bu bizim en doğal hakkımız.
Peki Fransa'ya bu dönemde bu şekilde bir boykot uygulamak ne kadar doğru sizce?
Yani
Karşı bir boykot uygulanırsa biz ne yapacağız? Ekonomik olarak malum durumumuz.
ekonomik durumu evet biraz sıkıntılı zamanlar yaşıyoruz ama bu sıkıntıyı bütün ülkeler yaşıyor. Sadece biz Türkiye yaşamıyoruz. Biliyoruz mesela şu an süper güç olan İtalya bile ne halde? Ya bütün ülkeler bu sıkıntıyı yaşıyorlar ama el birlik içerisinde bir şekilde işin içinden çıkıyorlar. Ha biz de birlik ve beraberlik içinde bu işin içinden çıkabiliriz. Hani birlik olarak bir halk yani toplumsal bir örgüt halinde bütün halk kitle halinde bu işin içinden tabii ki çıkabiliriz ama üretimle, ekonomiyle biz bu işin üstesinden gelebiliriz.
Peki halk bu boykot çağrısına ne kadar rağbet gösterecek sizce?
Valla halkımız biz o konuda biraz pasif kalıyoruz. Pasif kalıyoruz. Pek bir şey elde edeceğimizi zannetmiyorum açıkçası bu konuda.
Peugeot dediniz, Peugeot arabayı artık binmezler dediniz. Zaten öncesinde de aslında binen insan sayısı neredeyse Türkiye'nin %3'üydü. Bu durumu ne kadar değişti?
Ya bu durumun ne kadar değiştirir onu ben tam bilemem ama şu şekilde genel itibariyle hani yıllardan beridir her sene bir olay çıkıyor. Atıyorum mesela bir zamanlar Amerika'nın bazı bir de İsrail'in hani Filistin üzerindeki bazı ambargolar olmuştu, savaş şeyleri olmuştu. Hani biz Türkiye olarak biz dedik ki tamam biz artık Coca-Cola'yı tüketmeyeceğiz, kullanmayacağız ama hala içiyoruz. Hani biz aslında niyetimizde tam anlamıyla yerine getirmiyoruz. Hani tamam yapmayacağız diyoruz ama kullanmayacağız, içmeyeceğiz diyoruz ama hala kullanıyoruz.
Ülke açısından önemli söylemler bunlar. Yani sonuçta Müslümanların %90'a yakını, hatta %95'e kadar Türkiye'de Sunni Müslümanlar özellikle oldukları için <clears throat> Avrupa'nın bu İslamofobi ve İslam karşıtı söylemleri her zaman hem Orta Doğu için hem Türkiye için büyük problem teşkil ediyor.
Yani demokratik bir ülke, parlamenter sisteme uymuş bir ülke olarak Cumhurbaşkanı'nın
Halk sizce bu boykot çağrısına rağbet gösterir mi?
yani göstermesi icap eder aslında. Çünkü din, dil, ırk konuları her zaman hassasiyetini korumuş bir şekilde devam eder. Biz de çıkıp desek ki hayır, aslında terörizmin en büyük yuvası Avrupa'dır ve Hristiyanlığı ya da başka bir şeyi bununla bağdaştırmaya çalışırsak bu sefer olmaz yani. Sonuçta herkes dininde özgür yaşamasını biliyor dünyanın her bir tarafında. O yüzden yani dinlerin bu tür terörizmle adlandırılması veyahut da bu şekilde lanse edilmesi
Peki bunun politikleştirip ürünleri boykot etmekle ne kadar bir ilgisi var? Sizce doğru mu bu arada?
yani
Hele böyle bir durumdayken, pandemi sürecinde.
en azından yani bu tür şeylere karşı olduğumuzu göstermek açısından önemli bir şeydir. Hani sonuçta Cumhurbaşkanı bunu dile getiriyor. Hani bir parti mensubu olarak değil de bir cumhurbaşkanının statüsünde kendi tamam ama bunu Cumhurbaşkanı sıfatıyla yapıyor.
Partili Cumhurbaşkanı aslında.
Yani bir AK Parti veyahut da bir başka partiye ismi üzerinden bunu değerlendirmiyor. Hani bunu kendi parti meclisi içerisinde yapmış olsaydı dediğiniz haklı olacaktı ama bunu tüm Türkiye'nin bir cumhurbaşkanı şeyle
Peki Avrupa bizim yaptığımız gibi boykot çağrısında bulunursa Türkiye için halimiz ne olur, ne duruma düşeriz?
ya tabii bunlar şimdi politik şeyler. Herkesin kendine karşı bir kozu vardır bir şekilde. Yani yaptırımlar tabii Amerika'da çıkıp dese ki ben Türkiye'ye ambargo uyguluyorum dese ekonomik açıdan iyi şeyler olmaz.